Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşayan yirmi iki yaşındaki afetzede Daren Belli, cep telefonuyla başlayan fotoğraf merakını geliştirerek kendi iş yerini açıp fotoğrafçılık yapmaya başladı. Samandağ ilçesinde yaşayan yirmi iki yaşındaki Daren Belli'nin fotoğraf merakı küçük yaşlarda başladı. İlk başlarda cep telefonuyla fotoğraflar çeken genç kız merakını fotoğraf makinesi alarak sürdürdü. Zamanla fotoğraf çekerek mutlu olduğunu anlayan Belli, depremin ardından tüm olumsuzluklara rağmen kendi iş yerini açarak fotoğraf stüdyosunu kurdu. Genç yaşına rağmen olumsuzlukları aşan Belli, kendi mücadelesini vermenin mutluluğunu yaşıyor.
Fotoğraf tutkum gözlemle başladı. İnsanları gözlemlemeyi çok seviyordum. Daha sonrasında bunu telefonla yapmaya başladım. Okuduğum bölüm lisede grafik tasarım ve fotoğrafçılıktı. Tamamen iç mimar olmak istiyordum aslında. Stajımı bir fotoğraf stüdyosunda yaptım. Büyük bir tutku haline geldi ve daha sonrasında fotoğraf fotoğrafçı olmaya karar verdim ve bu mesleğe aşık oldum. Fotoğraf stüdyosu açmaya karar verdiğim zaman bir e, araştırma yapmaya karar verdim ve e, ekipmanlarımı o şekilde dizdim. Aksesuarlarımı, fonlarımı. Ofis kurarken öncelikle kimse bunu yapabileceğimi düşünmedi zaten. Ama ben bir an olsun vazgeçmedim. Depremden sonraki süreç hepimizi çok derinden yaraladı ve bu tabii ki de işletmeler için olsun, buradaki halk için olsun çok zorlu bir süreç tabii ki. Ama biz yılmadık, yıkılmadık. Biz yeniden ayağa kalkmaya ve kendi şehrimizi, Hatay'ımızı tekrardan kurmaya karar verdik ve pes etmediğimiz için ben çok mutluyum. İlk başta söylediğim gibi ben bu işe bir telefonla başladım. Daha sonrasında yılmadık, yıkılmadık dediğimiz gibi virüsü atlattık. Sonra asrın felaketini yaşadıktan sonra yeniden bu işletmeyi kurdum. Burada olduğum için çok mutluyum. İnsanlara iyi geldiğim için çok mutluyum.